Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş taşlanmış şeytandan Allah'a sığınırım, Allah'a sığınırız. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla, Allah adına. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd, övme ve övülme alemlerin Rabbi Allah içindir, Allah'a aittir. Övülmeye layık olan Allah'tır, övme hakkı olan da O'dur. Kim Allah'a göre güzel yaptıysa o övgüye layıktır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Ramazan ayını da bitirdik sayılır. Ömür de öyledir işin doğrusu. Böyle bir başlarız, bir de bakarız ki ömrün ahir vaktine gelmişiz. Güneşin doğuşu da öyledir, batışı da öyledir. İnsanın doğumu da öyledir, ölümü de öyledir. Her geçen gün bir adım daha Rabbimize yaklaşıyoruz. İnşallah ömrümüz Ramazan olur, Kur'an olur. Sonuçta Ramazan'ın sonunda bayram vardır. Zatı biri öyle demişti, hayatı Ramazan olanın ölümü bayram olur diye. Evet. Hayatı Kur'an olanın vasıl olacağı, kavuşacağı Rabbi olur. O zaman onunla bayram eder. Gerçek bayram ne zaman ki biz Rabbimize kavuştuk, ne zaman ki O bizi huzura kabul etti, kulum güzel yaptın dedi, o zaman bayram o bayram olsun herhalde. Bayram o zaman bayram olsun. Ne zaman mağfirete uğradık, affa uğradık, Allah hepsini sildi. Bayram o zaman bayram olur. Bütün mesele bir yolcu olduğumuzu hatırlamak, o yolculuğu Rabbimize yaptığımızı hatırlamak. Yolcuyuz Rabbimize, yani velimize, dostumuza yolcuyuz. İnşallah Allah bizi mahcup etmez. İnşallah huzura kabul ettiği kullarından bizleri eyler. Kulum sen güzel yaptın dediği kullarından eyler inşallah.
Amin.
Ramazan sonudur. İnşallah Ramazan'ı diğer aylara da taşıyacağız. Kur'an ile tanışma ayıydı. İnsanın hayatı Kur'an'dır. Çünkü Allah hayatı yaşarken her şeyi öğretmiş. Nasıl konuşmamız gerektiğini öğretmiş, nasıl bakmamız gerektiğini öğretmiş, nasıl yürümemiz gerektiğini öğretmiş. Hatta kapıya vurmayı bile öğretmiş. 3 defa kapıya vurarsın.
Sözün en güzelini söyleyin buyurdu. Kullarıma söyle, sözün en güzelini söylesinler. Yoksa şeytan aralarını ayırır. Şeytan sizin apaçık düşmanınızdır. Allah'ın ismi El-Kerim'dir. Onun kitabı da Kerim'dir. İkram dolu bir kitap, hikmet dolu bir kitap, insanı yükseltecek, aziz edecek bir kitap, bütün manevi hastalıklara şifa olan bir kitap, evet. İkram dolu bir kitap. Allah hayatı öğretmiş, nasıl yaşamamız gerekiyorsa onu öğretmiş. Evet. Her birimiz Allah'ın yeryüzündeki halifeleri olarak, Rabbimizi temsil edenler olarak, her birimizi Allah ruhundan yaratmış, her birimize düşen bu temsiliyeti yapmak. Allah'ın güzel isimlerini, güzelliğini üzerinde göstermek, Allah'a halife olmak. Mesela Rahman isminin güzelliğini üzerimize göstereceğiz. Rahim isminin güzelliğini üzerimize göstereceğiz. Gönlümüz rahmetle dolsun, birbirimize o rahmetle muamele edeceğiz. Bize bakanlar Rabbimizin rahmetini görsün. Rahman ve Rahim isminin güzelliğini görsün. Bir zerre de olsa. Evet, sonsuz deryada onun sonsuz, sınırsız rahmetinin bir zerresi de olsa Allah bu rahmeti bizde görmeyi murad eder. Birbirimize merhametli olmayı murad eder. Buna beraber Allah kerimdi dedi, kitabı kerimdir. Ve sözün en güzelini söyle buyurdu. O zaman ne yapacağız? O ikramı alacağız. O kerim sözü alacağız. Kerim kitaptan alacağız. Allah Resulüne kerim dedi. Resulün kerim. O Resulü üzerinden de ikram eder. Resulünden de o ikramı alacağız. Ne yapacağız? Sözün en güzelini ikram edeceğiz birbirimize. Sözün en güzeli Allah'ın sözüdür. Allah her şeyi öğretmiş. Yürümemizi de öğretmiş. Yolda yürürken buyurdu, büyüklenerek yürüme. Sen büyüklenerek yürürken evet, yeri yaramazsın dedi. Dağlarla boy ölçüşemezsin dedi. İnsan çok büyüklense o dağlarla boy ölçüşebilir mi? Allah diyor, dağlarla boy ölçüşemezsin dedi. Yürüyüşünde tabi ol. Alçak gönüllü ol. Evet, İnsanlardan yüzünü çevirme. Evet. Allah yürümemizi de öğretmiş. Konuşmamızı öğretmiş. Bakışı öğretmiş.
Zaten oruç vesilesiyle Allah hamdolsun biz sadece mide orucu tuturmadık. Herkes mutlaka gücü yettiğince güzel yapmaya çalıştı. Bakışına oruç tutturmaya çalıştı, diline oruç tutturmaya çalıştı. O gün bir hocamız anlatıyordu. Diyor çarşıda iki kişi karşı karşıya tartışmışlar. O da demiş ki dua et Ramazan'dır. Yoksa ben biliyordum nereye suyacaktım. Hamdolsun Ramazan ayı tutmuş. Dile tutturmuş yani o anda. Herhalde diyor Ramazan biterse ben yine başlayacağım, bildiğimi yapacağım yani. Evet, hamdolsun tutturmuş, dile oruç tutturmuş, bakışa, göze, gönle. Hamdolsun ayetler okundu, ayetleri dinledik. Yani herkes kendi çapında güzel yapmaya çalıştı. Allah da bire en az 10 veriyor, bire 100 veriyor, bire 700 veriyor, hatta bire hesapsız veriyor. İnşallah Allah bize katlayarak ihsan etmiştir. Asıl olan bu Ramazan'dan sonra da devam etmesidir. Tabi ise bir eğitim gibidir Ramazan ayı. Bir eğitimden geçtik, bir talimden geçtik. Ne yapacağız? Bunu diğer vakitlere de taşıyacağız. Askerdeki tatbikat gibi yani. Askerde tatbikat yapılır, malumunuz. Savaş anında gereği yapılsın diyedir. Ramazan ayı da öyle yani. Bir ömrün tatbikatıdır. Sonuçta Ramazan'ın sonu nasıl bayram ise bizim ömrümüz Kur'an ile olursa, Rabbimizle olursa bizim ömrümüzün sonu bize bayram olur. Rabbimize kavuştuğumuzda o gün bize bayram olur. İnşallah bayram olsun. Dostumuza gidiyoruz. Bir Ramazan bir ömrün misalidir. Hepimiz Rabbimize gidiyoruz. Allah huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batın ve huve bi kulli şeyin alim buyurur. O Allah ki evveldir, ahirdir, zahirdir, güzelliği apaçık görünendir, batındır. Bir de güzelliğini örtmüş, tabiri caizse ruhundan yaratmış, o güzelliğe erişmek lazım. Alimdir, her şeyi her şeyle bilendir, kulunu bilendir, kuluna öğretendir, kuluna kendi güzelliğini öğretendir. Bu ayetler bize inmiş. Biz neyi anlayacağız? Allah'ın evvel, Allah evveldir. Evveli olmayandır.
O zaman neyi öğretiyor? Evvelim benim diyor. Her bir kuluna evvelim benim. Ahirdir, ahirim benim. Zahirdir, o ki görünen her ne varsa o benim, benim güzelliğimdir. Evet, okuyacağız. Batındır, bizi ruhundan yaratan, güzelliğinden yaratan odur. Biri vefat ettiğinde diyoruz inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'a aitiz, ondan geldik, dönüşümüz de O'nadır. Evet, dönerken Rabbimize ona kavuşmayı sevmiş olarak, öyle buyurdu Kutsi hadiste, kulum bana kavuşmayı severse ben de ona kavuşmayı severim. Kulum bana kavuşmayı kerih görürse, sevmezse ben de ona kavuşmayı sevmem. Öyle bir gönlümüz olsun ki ona kavuşmayı severim. Onunla olmayı severim. Bize bu hali kazandıracak aslında tek bir kelimedir. O kelime bütün peygamberlerin getirdiği kelimedir. La ilahe illallah kelimesidir. Bazen söylüyoruz, bu söz öyle kolay olsaydı peygamberlere iman edenler çok olurdu. Öyle bir kolay bir söz değil. Cennetin müjdesi la ilahe illallah'tır. Ama bunu söylerse, evet, la ilahe derken niye bunu söylüyoruz? Aramıza giren, Rabbimizle aramıza giren o perdelerden, o engellerden kurtulmak için. La ilahe diyoruz, hiçbir ilah yoktur. İllallah. İllallah. La ilahe, Rabbimle arama ne girdiyse vazgeçtim. Vazgeçerim. Hiçbir engeli tanımam. İllallah. İllallah. La ilahe, nefis engelini tanımam. Rabbimle arama nefsim girmiş, benliğim girmiş, bencilliğim girmiş. Ne yapıyorum? O nefsi aradan çekiyorum. Ne diyorum? İllallah. La ilahe illallah. Biz engeli aradan çekince zaten ruhumuzdaki o Allah'ın bize verdiği o fıtrat, kendi fıtratında yaratmış kulunu ruhundan nefetmiş. Bu güzellik açığa çıkar. Bu güzellik sadece Rabbini ister. Rabbiyle olmayı ister. La ilahe illallah'ı o kadar çok söyleyelim ki Rabbimizle aramıza giren engeller kalmasın. Kim kalsın? İllallah.
Engeli aradan kalkınca Rabbimize gitmek kolay olur. Evet, engeli aradan kaldırınca Rabbimizi dinleriz. Bizde Rabbimizin sözü geçer, hükmü geçer. Ne yaparız? Evet, onun güzelliğiyle güzelleşiriz. Onun güzelliğiyle yine ona gideriz. Allah öyle buyurmuştu, Allah'ın rengiyle renklenin. Allah'tan daha güzel rengi veren kimdir? Allah'ın güzelliği onun isimlerinin güzelliğidir. Her birimize düşen o güzellikle güzel olmak. Allah ile güzel olmak. Mesela Rahman ismiyle güzel olup merhamet etmek. Kerim ismiyle güzelleşip ikram etmek. Halim ismiyle güzelleşip birbirimize hilm ile, yumuşaklıkla muamele etmek. Allah'ın Afu ismiyle güzelleşip birbirimizi affetmek. Allah'ın El-Vedud ismiyle güzelleşip birbirimizi sevmek, sevilmek. Bütün mesele onun güzelliğiyle, onun o güzel isimleriyle, El Esmaül Hüsnasıyla güzelleşmek. Onun rengine bürünmek. Biz onun rengine bürünürsek o zaman kazanıyoruz. Onunla olunca kazanıyoruz. Ama ondan yüz çevirince, rahmetten yüz çevirince zalim oluyoruz. Allah'ın Kerim isminden, güzelliğinden yüz çevirince cimri oluyoruz. Allah'ın Vedud isminden yüz çevirince kin var, nefret var, düşmanlık var. Yani sevmeyince, sevilmeyince bunlar oluyor. Yani İnşallah la ilahe illallah söyleyeceğiz. Bu nefis engelini, Rabbimizle aramıza giren o engellerimizden inşallah kurtulacağız. İllallah deyip onun isimlerine, güzelliğine bürüneceğiz. Evet, kimin gibi? Elbette örneğimiz Muhammedun Resulullah derken onun örnekliği gibi, onun güzelliği gibi. Evet, onun güzelliğine bürünürüz inşallah. O güzellikle inşallah huzura gideriz. Allah kulum nasıl geldin diye sorduğunda ne diyeceğiz? Senin güzelliğinle sana geldim. Evet. Allah bizi dünyada da huzurunda da mahcup etmesin inşallah. Allah bizi inşallah Resulullah Efendimiz'e layık ümmet eyler. Habibine layık ümmet eyler. Evet, İnşallah Allah bizi dünyada da ahirette de onunla beraber eyler. O güzel kullarıyla beraber eyler. Nimet verdiği kullarla beraber eyler. Allah hepinizden razı olsun. Cumanız mübarek olsun. El Fatiha. Mesela.